Kızlar, ben sofrayı toplayıp Ayşe teyzenize bakmaya gideceğim.
Ne olmuş ki anne?
Ay sormayın ya. Ne yapsak toparlanamıyor kadın, iyice ağırlaştı. Gideyim ilgileneyim ben.
Sen bırak o zaman Hülya teyze, biz Zeynep'le hallederiz.
Sen geçmiş olsun dileklerimizi ilet anneciğim.
Tamam iyi madem, hadi ben çıktım, hoşça kalın.
Ya Zeynep, niye inat ediyorsun? Emre gerçekten çok pişman görünüyordu.
Aslı sen beni anlamak istemiyorsun galiba. Hadi bana yaptıklarını, söylediklerini bir kenara bırakalım. Ya ilk fırsatta Cansu'yla yaşadıkları ne olacak? Bu öyle kolay bir şey mi? Hem şimdi ne oldu da birdenbire pişman oldun?
Ya başta ben de şüphelendim. Ama tavrını görünce, söylediği şeyleri de dinleyince ikna oldum. Hem çok kararlı görünüyordu. Seninle buluşup görüşmek istiyor. Hem ne var bir kere buluşsan?
Bizim için çok geç Aslı. Bazı şeylerin ne kadar istesek de telafisi olamıyor ne yazık ki.
Ama ya senin düşündüğün gibi değilse? Ya o Cansu yılanı yine bir oyun oynadıysa? Emre ile görüşmeden aralarında gerçekten ne olduğunu nasıl bileceksin?
Daha neler? Gidip bir de Emre'ye Cansu'yla aranızda gerçekten ne yaşandı diye mi sorayım? Emre benim kalbimi çok kırdı Aslı, çok. Ben onunla görüşmek, buluşmak falan istemiyorum.
Güzel. Benim düşündüğüm buluşma için uygun. Tutuyorum. Siz hazırlıklara başlayabilirsiniz. Yalnız masa düzeniyle bizzat ilgilenmek istiyorum.
Peki efendim, nasıl isterseniz biz başlayalım çalışmalara.
Buyurun. Buraya geleceksin Zeynep. Gelmek zorundasın.
Ay yeter artık Vedat ya. Ya ben anlamıyorum bu yaştan sonra bu süslenme merakı nereden çıktı? Hayır sen gençken yüzünde yastık iziyle atardın kendini evden.
Ne oldu Esin'ciğim? Hı? Kocanı ayartırlar falan diye mi korkuyorsun yoksa?
Tatlım.
Hı.
Nerede o günler? Maalesef bu memlekette benden bir tane var.
Senin en çok da bu sabahları tatlı dilini seviyorum ya. Yani bal damlıyor ağzından.
Bay bay.
Çıkmak bilmedi adam ya. Deli eder vallahi insanı.
Kahvaltı hazır mı?
Ev değil sirk mübarek. Günaydın benim güzel kızım. Nasıl uykunu alabildin mi?
Aldım, aldım. Sen niye sabah sabah benimle uğraşıyorsun? Kimi arıyorsun ki?
Annen sabah sabah ne işler hallediyor bir bilsen.
Fatmacığım, çiçeklere bir su ver. Sonra da bir kahve yaparsan içerim. Hemen yapayım. Yok, işin bitince yaparsın. Efendim Esin'cim?
Arzucuğum. Hayatım benim bugün sizin oralarda bir işim vardı da müsaitsen sana da uğrayayım dedim.
Tabii müsaitim, buyur gel hayatım.
Gelmişken Vedat'ın başhekimlik işini de konuşuruz belki ha?
Esin'cim, aslında o konuyu Cengiz'le Vedat konuşsalar daha iyi olur. Ama yine de sen gel konuşuruz. Gerekirse Cengiz'e de söylerim.
Tamam canım, görüşürüz.
Tamam, tamam bekliyorum.
Sıla'nın burada ne işi var Meltem? Hizmetçi mi bu kız? Nasıl böyle saçma sapan bir şey yapmaya kalkarsın ya?
Pardon, ben ne yapmışım? Kızcağız bana yardım etmek istedi. Ben de kabul ettim. Ne var bunda?
Seher Hanım?
Sıla evdeymişsin. Benim de seninle konuşmak istediğim şeyler var. Gel de biraz kafede oturalım.
Ben hiç size rahatsızlık vermeyeyim. Hem zaten ders çalışıyordum.
Yavrum ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey? Hem dersine biraz ara vermiş olursun. Biz de Mehmet'le beraber supangle yaptık. Hem onun tadına bakarsın. Hadi gel, konuşuruz biraz.
Tamam o zaman.
Aşkım. Bak sana ne aldı sevgili. En sevdiğin tatlı. Tarık vallahi o kadar taze ki birazdan ben de diyetimi bozup yiyeceğim.
Şaka yapıyorsun herhalde Meltem.
Niye ki hayatım? Hayır ne oldu ben anlamadım.
Gerçekten ne yaptığını bilmiyor olamazsın. O kızcağıza yaptıklarını unuttun mu yoksa?
Yeter Tarık. Benim de sabrımın bir sınırı var. Ne bu ya? Sen 2 gündür tanıdığın bir köylü kızı için evleneceğin kadını eziyorsun.
Sen cidden olayı bu açıdan mı görüyorsun Meltem? Hı? Peki senin yaptığın normal bir şey mi yani? Bak şunu aklına iyi sok. O kızı böyle ezmene izin vermeyeceğim.
Vallahi ben ezmeyi düşünmüyordum Tarık. Ama sen böyle söyleyince, bu kadar çok önemseyince ben de şimdi bir merak ettim bu olayın altında ne var.
Ne demek şimdi bu?
Diyelim ki senin dediğin gibi olsun. Tamam ben Sıla'yı ezdim. Ne var bunda bu kadar büyütecek? Hı? Bu kız senin için niye bu kadar önemli? Sıla'yı senin için değerli kılan şey ne? Evet. Senden bir cevap bekliyorum Tarık.
Saflığı. Çok saf ve iyi niyetli. Senin bu oyunlarınla başa çıkamaz. Hatta anlamaz bile. Ama ben anlarım. Ve ne olursa olsun Sıla'yı böyle hırpalamana izin vermem. Bunu da böyle bil.